Geldik. Benim işim çıkmış, seni yollamışım. Alışıktır işimin çıkmasına, inanır.
Tamam.
Çıkışta ileride bir atari salonu var. Senin gibi. Bayılıyor orada oynamaya. Birkaç sefer yen bir delirsin. Sonra yenil ama ucu ucuna. Anlamasın. Anlarsa kötü olur. Gününü falan sorayım deme ha. Gıcık olur öyle şeylere ama bir şeyler anlatacak olursa da bırak her şeyi dinle. Ben başka şeylerle ilgilenirim habire. Zayıf tarafım. Baba bana bir baksana. Bir bana baksana deyip durur bana. Eve gitmeden de muhakkak arabayla bir tur atacak. Anneye söylemeden. Arkada bir yol var. Arabalara kapalı aslında ama söyleyemem. Pis gurur yapar. Bir keresinde 3 gün konuşmadı benimle.
Cengiz.
Düşünebiliyor musun? 3 gün. Ben bu halimle koca adam <laughs> gittim özür diledim ondan. Bir yakaladı mı tam annesinin oğlu ha.
Cengiz.
Tamam. Bugünlük bu kadar. Böyle işte yavaş yavaş. Öğreteceğiz sana babalığı. Merak etme. Geçecek, merak etme abi. Geçecek.
Ezel her yere bakmıştı ama bulamamıştı. Artık tek umudu
Çağırayım mı?
Yok, teneffüsten sonra.
oğlunun gözlerine, içine bakıp orada Ömer'i bulmaktı.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil. Beğendin mi?
Çok beğendim. Yeşim. Doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim. Tutar mısın?
<laughs> Bu ne ya?
Bu benim ailemden kalma.
<laughs> Yok daha neler.
Annem bana verdi. Doğru kıza ver diye.
Ya bir git ya Can.
Sensin o Yeşim. Hani okulun ilk günü seni gördüğümde sarı kazak üzerindeydi ya. Baban gidince el salladın. Tuvaletin orada kimse yok diye ağlamıştın. Kimse görmedi ama ben gördüm. Ben seni 1B'den beri görüyorum ama içini.
Ya bir git, sapık mısın?
Git istiyorsan Yeşim. Fark etmez ki. İstersen Oğuz'la aynı yazlığa git. Onunla as dersleri. Ama bil ki ben derste defteri senin adını yazacağım. Yeşim yazacağım. Sen ne yaparsan yap ben seni hiç unutmayacağım. Niye biliyor musun?
Gel Yeşim, dersi kaçıracağız.
Niye?
Çünkü seni ilk gördüğüm gün var ya, aşık oldum işte. Değişmeyecek bu. Çünkü ben böyle bir çocuğum. Böyle sevmeyi biliyorum. İsterse yaz geçsin, isterse okuldakiler benimle dalga geçsin. Can Yeşim'i seviyor diye gülsünler. İstersen sınıf değiştir, hatta okul bile değiştirsen seni bir gün ne olursa olsun bulacağım. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü imkansız aşk diye bir şey yokmuş.